Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere KSwap gizemli N F T kutu çekilişine nasıl katılabiliriz onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, KSwap'ın Twitter adresindeyiz. KSwap Twitter üzerinden yayınlamış olduğu duyuru ile bu gizemli N F T kutu çekilişi etkinliğini bildirdi. Bakın buraya tıkladığımızda bu etkinlikle ilgili detaylı bilgilere de ulaşabiliyoruz. Arkadaşlar bakın burada bu etkinlik hakkında şu şekilde bilgi veriliyor. Yapılacak olan çekilişle iki bin şanslı kullanıcıya gizemli N F T kutu ödülünün verileceği belirtiliyor. Şu aşağı kısımda ise bakın kurallar var. Öncelikle ne diyor? K S T U S D T paritesi oluşturmak. Sonrasında da arkadaşlar şu aşağıdaki bu kampanya görselini grupta ya da WeChat grubunda paylaşmak ya da üç arkadaşımızı da etiketleyerek retweet etmek arkadaşlar. Bu kampanyanın KSwap'taki şu tweetini retweet etmek. üç arkadaşımızı etiketleyeceğiz. Daha sonra da formu doldurmak diyor. Öncelikle dilerseniz bu site üzerinden yapılması gereken işlemleri hep beraber yapalım. Geldim buraya. KSwap'ın web sayfasına giriş yapıyorum. Bu KSwap arkadaşlar OKEx Test Chain üzerinde çalışıyor. Dolayısıyla bu işlemleri yapabilmem için MetaMask'ımın hazır olması, MetaMask'ımda da OKEx Test Chain'in seçili olması gerekli. Benim MetaMask'ım hazır ve OKEx Test Chain'im seçili. Şimdi ne yapmamız gerekiyordu? Bizim burada bir, e, K S T ve U S D Tether likiditesi oluşturmamız gerekiyor. Sizin hesabınızda yeteri kadar O K T yok ise videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum Discord kanalından hediye yüz O K T'nizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra geliyoruz. Burada yapılacak olan işlemlerdeki kullanılan miktarlar tamamen kafadan yapılmıştır arkadaşlar. Burada herhangi bir miktar istemiyor bizden. Siz de dilediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Öncelikle size gelen yüz O K T olduğunu varsayarak ben bu işleme devam edeyim. Şuradaki balansımı yüz O K T kabul edin siz. Şimdi bu yüz O K T'nin ben kırkına ne yapmam lazım arkadaşlar? kırkını K S T'ye çevirmem lazım. Bakın K S T'yi seçtim. Gördüğünüz gibi. Benim kırk O K T'me bu kadarlık K S T yapıyormuş. Swap dedim arkadaşlar ve kabul ettim bunu.
MetaMask'tan onayımı verdim. Ve bu kırk O K T'mi ben dört yüz yirmi yedi K S T'ye çevirdim. Birinci işlemim tamamdır. Şimdi aynı şekilde gene ben kırk O K T'yi bu sefer U S D Tether'a çevirmem lazım arkadaşlar. U S D Tether'a çevirmem lazım. Neden her ikisinde de aynı miktarı giriyoruz? Çünkü arkadaşlar oluşturacak olduğumuz ikili likiditede mutlaka miktarların aynı olması lazım. Buna dikkat edelim. Şimdi ben kırk O K T'm karşılığında da on dokuz bin iki yüz seksen iki U S D Tether alacakmışım. Swap'a bastım. Confirm Swap dedim ve sonrasında da bu işlemi MetaMask üzerinden onayladım. Bakın. Bu da tamam arkadaşlar. Ben şimdi nereye geldim? Pool kısmına geldim. Pool kısmını tıklıyorum bakın. Pool kısmını tıkladıktan sonra burada Create a Pair'e tıklıyorum arkadaşlar. Create a Pair'e tıkladım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Şimdi benim hesabımda K S D vardı. Doğru mu? Doğru. Bunu U S D Tether'la ikili bir işlem çifti yapmam lazım. Bakın. Buradan gördüğünüz gibi hatta şöyle max desem de olur. Bakın K S D U S D Tether çift likiditeyi oluşturuyorum arkadaşlar. Add dedim. Confirm Supply dedim. Tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu işlem tamamlandı arkadaşlar. Bu işlem tamamlandı. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar buradaki formu doldurmak. Yani benim bu KSwap sitesindeki işlemlerim bitti. Bunu kapatabilirim. Buraya geldim şimdi. Arkadaşlar şu formu doldurmadan önce KSwap'ın Telegram grubuna da katılmanız lazım. Bakın burada adresi yazıyor. Şimdi ne yapacağım? Şimdi formu dolduracağım. Forma tıklıyorum. Burada şunu soruyor arkadaşlar. Siz kampanya görselini diyor, üç arkadaşınızı retweet ederek mi paylaştınız yoksa herhangi bir Telegram grubu ya da WeChat grubunda mı paylaştınız diye soruyor. KSwap tabi bu grupların KSwap, e, resmi grubu olması lazımmış. Ben bu işlemi retweet ederek gerçekleştirdiğim için bunu seçiyorum arkadaşlar. Eğer siz Telegram grubunda yaptıysanız şu aşağıdakini işaretlemeniz lazım. Şimdi buraya geldim. Telegram I D'mizi istiyor bizden. Telegram kullanıcı adımızı yazıyoruz bu kısma. Şu kısma da Twitter I D'mizi yazıyoruz arkadaşlar. Eğer biz bu kampanyada üç arkadaşımızı etiketleyerek retweet yaptıysak o tweet'in linkini buraya yapıştırmamız gerekli arkadaşlar.
Ben retweet etmedim, ben grupta paylaştım diyorsanız da bunun ekran görüntüsünü alıp arkadaşlar şuraya yüklemeniz gerekli. Daha sonra ne gerekli? Daha sonra da arkadaşlar şu MetaMask'taki OKEx Test Chain adresimizi buraya yazmanız gerekli. Hepsi bu kadar. Bunun sonrasında da Submit'e tıklayacağız arkadaşlar ve bu işleme başarı ile katılmış olacağız. Benim sizlere bahsedecek olduğum KSwap'ın düzenlemiş olduğu gizemli N F T kutu çekiliş videosu bu şekilde arkadaşlar. Bu ve bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin. Yorumlar kısmından bizle etkileşime geçin arkadaşlar. Ve kanalımızın bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.